Bölgemizde istikrar ve güvenliğe önem veren
Özel yetkili mahkemelerin kaldırılmasını içeren yeni demokratikleşme paketi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi.
her türlü engele
20 ret oyuna karşılık 200 kabul oyuyla yasalaşan pakette öne çıkan düzenlemeler şöyle.
ülkenin.
Özel yetkili mahkemeler tümüyle kaldırılacak. ÖYM'ye bağlı mahkemelerde görevli hakim ve savcılar HSYK tarafından uygun olan görevlere atanacak. ÖYM'lerde görevli özel yetkili cumhuriyet savcılarınca yürütülen soruşturma dosyaları yetkili cumhuriyet başsavcılarına devredilecek. Yargılaması devam eden dosyalar yetkili ve görevli mahkemelere devredilecek. Yargıtay aşamasındaki dosyaların incelenmesine ise devam edilecek. Önleme amaçlı dinlemelere karar verme yetkisi HSYK'nın belirleyeceği Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'nde olacak. Gözaltı ve tutuklama kararında somut delil şartı aranacak. Yasayla tutuklulukta 10 yıl olan azami süre 5 yıla düşürülecek.
Bakanlara
Genel kurulda yasayla ilgili soruları yanıtlayan Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, paketin yürürlüğe girmesiyle birlikte tahliyelerin olabileceğini belirtti.
gündeme getirdiniz. Siyasal bir değerlendirme, bana göre hukuksal bir değerlendirme.
Bozdağ, bizim elimizdeki rakamlara göre 149 civarında vatandaşımızın bundan yararlanması söz konusudur dedi.
Esasında bakarsanız Ceza Muhakemesi Belge Görev Kurulu özel yetkili mahkemelerin kaldırılması.
Bozdağ sözlerini şöyle sürdürdü. Terörle mücadele konusunda ben bu mahkemelerin soruşturma ve soruşturma usulünü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bir imkan veya daha farklı bir durum sağladığı kanaatinde değilim. Bu mahkemelerin kalkması Türkiye'nin terörle mücadelesine asla zarar vermeyecektir. Bir zafiyet oluşmayacaktır. Zira bu suçlar yine Türkiye Cumhuriyeti'nin hakimleri ve savcıları tarafından yargılanacaktır. Gerekli usul kuralları uygulanacaktır. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.